Belaya hazır olun.
Hem de çifte belaya.
Dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak için,
İnsanlığı tek bir çatı altında toplamak için.
sevginin kötülüğünü kınamak için,
Işık hızında hareket etmek için.
Kayra, Roket takımı her zaman
Poyraz. Işık hızında hareket eder.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Cobblemon dördüncü bölümdeyiz. Umarım girişi beğenmişsinizdir. Her zaman öyle giriş yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu, bugün Pokemon'larımızı ilk defa kas, kasacağız videoda. Her videoda değişik şeyler yaptık. İşte Poke Center yaptık. Otomatik farm yaptık. Bunu yaptım. Sonra diğerini yaptım. Bir sürü şey yaptık. Kedi gene bayılmış. Poyraz işte silah yaptı. Hiç Pokemon'umuzu geliştirmeye fırsat bulamamıştık. Ama bu videoda geliştireceğiz. Sonra da efsanevi bir Articuno yakalamayı düşünüyorum. Efsane yakalamak.
Size, size, size bir şey göstereceğim. Çabuk bakın.
Evet.
Bakın ne yakaladım.
Scyther. Bunu bir de kırmızısını yap, e, evrim evriltip sonra mega evrim yapabiliriz sana bu arada.
Kayra çeksene beni.
Deneyeceğim onu. Evrimini bekliyorum.
Evet. Arkadaşlar haydi biz kasılmaya başlayak. Arkadaşlar öncelikle benim bir, bir tane farm yapmıştık ekiple. Şurada farm'a gidiyor. Gidiyoruz. Gazlord denilen kısım da arkadaşlar End. End'e öyle bir isim atadım çünkü Gazlord orada çıkıyor. Ki Hı. Evet arkadaşlar, en son Creeper patlamıştı. Arkadaşlar geliyoruz ki burada tebi bence bir şurada geliyorum.
Biz de gelelim yanına.
Gel gel. Hatta arkadaşlar herkes buradayken Tebi'yi ben evrimleştireyim diyorum.
Ben.
Ve Pignite yaptım.
Çek beni çek.
O güreşçisi gibi oldu lan bu.
Sen ne yapacaksın? Ne yap? Aa, Poyraz'a Wartortle yaptı. Evet Emirciğim.
Adam aynı sumo güreşçisine benziyor birader.
Bunun son evrimini göreceksin. Arkasına bir de kuyruğunda mı ne ateş oluyor.
Bu beni yok eder.
Kimler kandı?
Scyther senin mi?
Fighter olabilir.
Şu. Senin mi?
Olamaz. Benim değil, kedinin.
Ah be. Bana. Aha, evrimleştiriyor mu? Bu kimin?
Hangisi o? Leafeon, Glaceon, e, Flareon,
Lefion'u yapsana.
Jolteon.
Glaceon kedi de var. Ben de Sylveon yaparım.
Ama tüm taşları okutabiliyorum. Okutuyorsun, oradan ş- menüye geliyor.
Şeyi yap.
Sinematik çek.
Sinematikteyim şu an. Lafion'u yap. Anam tipe bak.
Bu ne olsun?
Glaceon olsun bu da.
Nasıl evrimleştiriyorsunuz bunları?
M'ye bas.
Taşı okutuyor.
Evolve var. Şey, evrim taşları var. Aha bak. Tipe bak.
Evrim taşları.
Aha.
Kaç çivi var sende?
İki tane var bende. Aha, Caterpie yakalayacağım da ben niye buna bununla girdim? Başta da Pokemon'um yok.
Sen Flareon'la Jolteon yapacaksın mı?
Flareon'u yapacağım.
Al.
Ama Leafeon yapmak istiyorum bir de. Ay, Sylveon yapmak istiyorum.
O friendship'le oluyor.
Fullleyeceğim mi onu yoksa belli seviyesi var mı bunda da? French
Bu, bak orada M'ye tıkla. Stats var. Other var.
en sonda. Arkadaşlar şunu diyor Poyraz. Şurada A'dır. Bakın yüzde kırk yedi benim. Kaç olması lazım?
yüzde yüz yapacağız herhalde. Yemek veya kapışmayla. Bir de sırtında taşıyorsun ya.
Poyraz.
Evet.
Poyraz.
Aha arkadaşlar, Caterpie'yi yakaladım. Bu Eevee kimin? Po- particininmiş. Bounsweet var arkadaşlar. Ona da bir Pokeball atacağım. Çok tatlı bir Poke...
Caterpie'yi göstersene bize.
Kime?
Caterpie'yi göster bize.
Vallahi P C'ye gitti.
Caterpie'yi.
Şöyle atlıyorum ki aha.
Aha.
Ölüm. Arkadaşlar Pokemon'ları kasmaya devam edelim. Şöyle Hunter'ımızı kasalım. Bakın Hunter da bayağı güçlü. Ki yanlışa bastık. Şöyle bakın Hunter'ımız da bayağı güçlü. Azıcık Hunter'ımız da kasılsın. Şöyle Nether, sen hiç Nether'a gittin mi?
Gittim de hiç şey bulamadım Poke.
Nether'a gidelim mi? İstiyor musunuz?
Dur farm'a gidelim. Emir bir dur kıpırdamaz mısın?
Kanka Gastly, ko- Gastly kovalıyor beni.
Hazır geç. O yüzden kıpırdama ya. Öperler sade bırakırlar sonra.
Ben şimdi öpeceğim onları, bekle.
Ben bayağı şey yapıyorum zaten. Aha, G'sinin Black Pearl çıktı. Arkadaşlar ekrana koyacağım o dişi. Çok güzel uyuduk. Kedi canice öldürdü.
Uyuyan Pokemon'a saldırdı.
Evet.
Senin iyi istemiyorum.
Adamlık değil yaptın.
Arkadaşlar bakın şu Zubat'a. Baksanıza tipe. Emir gel. Tipe bak.
Evet.
Ana şuna bak.
Öldü.
Öldürmeyin.
Benimdir bu arada bu Zubat. Bones pek de şey değil. Switch. Kimi salabilirim? Copycat'le Eve.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet Copycat bende de var ya.
Sen tatak uygular artık.
Şey, ben iki dakika ben iki dakika eve girip geliyorum.
Oo, bu uyuyor. Tekte girer bu arkadaşlar. Tamam, sen gel hemen. Şöyle gir bakayım.
P C'yi kullanacağım da bir iki dakika.
Tamam. Arkadaşlar bakın şurada S L P yazıyor. Uyuyor yani. Bakın Zubat'ı P C'ye kaydettik. Gel Eve'ciğim. Bir, azıcık Scorbunny'yi geliştirelim şu bölümde.
Gel bakayım. Flame Charge'la. Aha tamam.
Çeker misin benim canım arkadaşım?
Çekeyim Canikom. Geldin mi? Geldim.
Eyvallah. Geldim geldim.
Haydi Nether'a geçelim. Orada daha güçlü bu arada bu. Arkadaşlar Poketop buldum bakın şöyle yerde. Emirciğim açar mısın?
Benim şansımı mı istiyorsun?
Evet.
Deneyelim.
Ne çıktı bak.
Ne geldi?
Şey X R yani.
Aa, şeker çıktı.
Ya hayat.
Kaç tane geldi? Kaç?
Bir tane.
Bir tane. Tamam, kendine bas artık.
Üç binlikmiş. Üç binlikmiş ama.
Bir tane, iki tane falan olsaydı isterdim de. Hadi senin olsun o.
Ya hayatı.
Ben olsa ben de sana verirdim zaten canım arkadaşım.
Tabancayı boşuna mı taşıyoruz biz?
<laughs> Adam mafya oldu, racon kesiyor.
Magmertor çıkıyordu da burada. Azıcık dip dibe duralım çıkar. Arkadaşlar evet ben biraz kastım. Sıra Poyraz'la V S'ye geldi. İki Rocket Team üyesi kapışacak.
Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one, go.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Arkadaşlar ben size hemen skoru söyleyeyim. Poyraz beni yendi. Kedi de Emir'i yendi. Büyük maç başlar.
Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one, go.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.